Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Birçok dizide rol alan Temel Tekin son yolculuğuna uğurlandı. Buyurun haberimize geçelim. Son olarak Bir Yemin Ettim dizisinde rol alan Tekin Temel kalp krizi sonucu hayatını kaybetti. 56 yaşındaki oyuncu son yolculuğuna uğurlandı. Tiyatro, sinema ve dizi oyuncusu Tekin Temel kalp krizi geçirerek hayatını kaybetti. Daha önce de kalp krizi geçirdiği ve kalbine stent takıldığı bilinen Temel 56 yaşında vefat etti. Ünlü oyuncu için Refiye Sokak Camii'nde ikindi namazına mütakip cenaze namazı kılındı. Cenazede taziyeleri oğlu Oğul Temel ve ağabeyi Tuna Temel kabul etti. Cenaze törenine Temel'in sanatçı arkadaşları Işıl Mete, Esma Hazal Kalaycı, ailesi ve ailenin yakınları katıldı. Temel'in cenazesi kılınan cenaze namazının ardından Ihlamurlu Kuyu mezarlığında toprağa verildi. Cenaze törenine katılan oyuncu Işıl Mete hem çok üzgünüz hem çok şaşkınız, hiç beklemediğimiz bir şey. Allah rahmet eylesin diyoruz, nurlar içinde yatsın dedi. Oyuncu Esma Hazal Kalaycı ise çok üzgünüz. Hepimiz onu çok seviyorduk. Ondan çok şey öğreniyorduk sette. Değerli bir oyuncumuz, çok üzgünüz. Mekanı cennet olsun. Biz baba kız oynuyorduk. Av sahnelerimiz vardı. Çok keyifli, neşeli bir insandı. Sete sürekli keyif ve neşe getiren bir insandı. Her şeyi paylaşıyorduk ve ona soruyorduk. Onu bir üstad gibi görüyorduk zaten. O yüzden hala çok şaşkınız. Sabah aldık haberi şeklinde konuştu. Tekin Temel 24 Haziran 1968 senesinde Manisa'da dünyaya geldi. 9 Eylül Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Tiyatro Bölümü olan oyuncu Ezel, Güzgülleri, Abuzer Kadayıf, Acı Hayat, Böyle Bitmesin, Veda gibi yapımlarda rol aldı. Oyuncu çeşitli tiyatro oyunlarında sahne almıştır. Tiyatro oyunları arasında Cimri ve Zaptiye gibi önemli oyunları da vardır. Bizler de kanalımız olarak ünlü oyuncumuz Tekin Temel'e Allah'tan rahmet, yakınlarına, sevenlerine başsağlığı diliyoruz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.